Arkadaşlar merhaba. Irmak ağlıyor. Şimdi ben onu nasıl susturacağımı biliyorum. Bence abur cuburla susabilir. Irmak'cığım, bunu ister misin? İstemiyor musun? Aha, ağladı. O zaman başka bir şey demeyeyim. Ah, buna kesinlikle hayır diyemeyecektir. Bunu ister misin? Ay düşürdüm. Bunu vereyim mi? Bunu da mı istemiyorsun? O zaman buna kesin bayılacaktır. Eti Bumbo çok severdim küçükken. Bunu ister misin Irmak'cığım? Bunu da mı istemiyorsun? Aa, topi topa kimse hayır diyemez. Ve o topi top iki tane olursa kimse hayır diyemez. Irmak'cığım, bunu ister misin? Onu da istemiyor. Of, ne yapacağım ben şimdi? Şunu mu versem acaba Coco Star? Bunu da çok severim, favorimdir. Bunu ister misin? Bunu da mı istemiyorsun? Ha, bu şekere hayır demeyecektir bence. Karpuzlu bir şekermiş. Bunu ister misin?
Hayır.
Bu da mı hayır? Of. Aa, bisküvi, en sevdiği bisküvi. Bu?
Hayır.
Peki. Çubuk kraker? Bunu da mı istemiyorsun?
Evet.
Peki. Peki bu çubuk krakerden ister misin? Bunu da mı istemiyorsun Irmak'cığım? Ama buna hayır demeyecek. Bunu istiyor musun? Onu da mı istemiyorsun? Hay Allah. Meyve suyu vereyim bari, belki bunu ister. Meyve suyu ister misin en sevdiğinden? Bunu da mı istemiyorsun? O zaman son kez bari bunu. Herhalde bunu istemez. Bunu isteyecek misin?
Evet.
Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Aha, benim kızım süt istiyormuş. Al fındığım, afiyet olsun.
Anne şakacıktan açacağım.
Şakacıktan mı, neden?
Çünkü sen izin vermiyorsun diye.
Niye? Çünkü ne içeceksin sen şimdi?
Süt.
Hayır hayır. Mutfakta ne var? Ne yaptık şimdi biz sana? Ne içeceksin sen mutfakta? Ne var?
Çay.
Evet. Neyli çay?
Evet, güzel çay.
İçinde ne var peki? Ne katacağız içine?
Baharat.
Hayır, tatlı olsun diye içine ne katacağız? Bal, limon, ıhlamur.
Bal. Limon. Ihlamur.
Evet, o zaman arkadaşlar biz ballı ıhlamurumuzu içmeye gidelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.